Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. S10 Plus sim kartlı hafıza kartı nasıl takılıyor onu sizinle paylaşacağım. Sim kartlı hafıza kartı takmak için kendi iğnesini kullanın. Kendi iğneleri uçları sivri olmadığı için ekrana, sim yatağa zarar vermez. Şu görmüş olduğunuz kendi iğnesi, bu da toplu iğne. Gördüğünüz gibi toplu iğnelerin uçları çok sivri olduğu için bununla açtığınız zaman ekrana ya da sim yatağa zarar verir. Bilginiz olsun. Evet, şöyle deneyelim toplu iğneyi. Şuraya yuvaya takıyoruz. Açabilmemiz için bastırmamız gerekiyor. Bastırdığınız zaman da ucu sivri ya, bastırdıkça daha da aşağı iniyor. Sim yatağı ya da ekran zarar görür. Bilginiz olsun. Toplu iğne olur, dikiş iğnesi olur. Eğer ki elinizde sim kart açma iğneniz yoksa uçları penseyle kestirerek taşa sürtün biraz, köreltin ucunu. Onunla geçici olarak açabilirsiniz. Evet, şimdi kendi iğnesiyle açalım. Şöyle yuvaya takıyoruz. Açabilmem için biraz bastırmam gerekiyor. Bastırdığınız zaman da içeride bir yay sistemi, mekanizma var. Bastırdıkça atıyor zaten. Evet, S10 Plus iki tane sim kartı aynı anda kabul ediyor. Lakin iki sim kartı takarsanız hafıza kartı takamıyorsunuz. Evet, ilk önce bir sim kartla hafıza kartı takalım. Evet, şurada tepside gördüğünüz gibi kesik tarafı, sim kartı da kesik tarafı var. Şöyle birbirine paralel olarak gelecek şekilde takıyorsunuz. Hafıza kartı ise bunlar zaten standart. Hep bu şekilde takılıyor. Evet, şu şekilde takıyoruz. Çift tarafları arka kapağa bakacak şekilde takıyoruz. Evet, şu şekilde Samsung S10 Plus sim kartlı hafıza kartı bu şekilde taktık. Tekrar çıkaralım. Tekrar kendi iğnesiyle açıyoruz. Bu sefer ikinci sim kart nereye takacağız diye onu sizlerle paylaşalım. Evet, bu yeni nesil sim kartları 3 boyutludur. Hemen açalım. Böyle bütün sim kartı bu şekilde çıkardığınız zaman mikro, bir daha onu da çıkaralım. Bu da nano, bu şekilde takıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi ikinci sim kartı da bu şekilde hafıza kartının yerine takıyoruz. Dediğim gibi çift tarafları arka kapağa bakacak şekilde takıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi ikinci sim kartı nereye takacağımıza dair onu da sizlere paylaştık. Evet, videonun sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.